Merhaba dostlar, ben Erol Yağlı. Normalde R N Donanım'dan merhaba gibi girişler yapıyordum fakat kendi ismimi kullanmak istedim. Zaten kapakta videonun ne olduğunu gördünüz. Yani böyle işte telefon incelemesi, karşılaştırması, ne bileyim başka bir inceleme gibi bir şey değil bu video. Telefonumu çaldırdım. Yani bildiğimiz çaldırdım. Olay da şu şekilde oldu. Otobüse binerken önümde bir şahıs vardı. Bu şahıs e, önümden bindi. Zaten hani tıklım tıklım otobüs. Her neyse bu şoföre bir şey sordu. Dedi buradan geçiyor mu vesaire. Orayı tam duymadım. Bilerek mi sorduk, bilmeyerek mi sordu onu bilmiyorum. Yani ön kapıdan zaten giriş yaptık. O şoföre sorduktan sonra geri çıkarken ben de hemen arkasındaydım. Bana sürte sürte geçerken altındaki kıyafet, yani nasıl desem pantolon mu keten mi artık neyse, sağ cebinde bulunuyordu telefonum ve diğer telefonla da bu telefonla da test ettim zaten. Hani telefonu çaktırmadan kolay bir şekilde alabiliyordu ve telefonu da aldı. Her neyse ben otobüste bunu fark etmedim. Yürürken dedim telefonum yok. Allah Allah. Bakıyorum çantama mantama, insan böyle bir kalp krizi geçiriyor hafiften. Ondan sonra düşündüm, düşürdüm mü yoksa çaldırdım mı? Yani düşünüyorum hani ne yapabilirim? O an ne yapabilirim? Öncelikle size şunu söyleyeyim. Kesinlikle sakin olun. Yani çaldırdıysanız büyük ihtimalle hani bu işi düzgün yapan birisi ise o telefon kesinlikle gitti. Direkt ilk işiniz Google hesabınıza girin. Google servislerinden eğer Google kullanıyorsanız bulmaya çalışın. Google'un böyle bir desteği var. Telefona çıksa konumunu bulabiliyorsunuz. Hatta kilitleyebiliyorsunuz. Böyle bir desteği var. Ben tabii böyle yapmadım. Düşündüm bayağı ne yapabilirim falan. Yanımda cihaz da yok o sırada. Hani düzgün bir cihaz yok. Haritalar uygulaması bile yok diğer cihazda. Düşündüm düşündüm, karakola gitme kararı aldım. Ondan sonra gittim karakola. Taksiye falan bindik vesaire gittik. Dediler biz burayla ilgilenmiyoruz. Şurada bir karakol var. Oraya gittik her neyse. Gittikten sonra işte I M E I numarasını falan soruyorlar. Tabii ben I M E I numarasını, faturasını falan hepsini yalan etmişim. Bilmiyorum işte nerede olduğunu. I M E I numarasını da bilmiyorum. Bana orada dedikleri şey müşteri temsilcisinden, operatörünüzden, işte telefon numaranızdan I M E'sini sorgulatabilirsiniz. Arıyorum. Telefon numarası küçükken aldığım için babamın üstüne kayıtlı. Yanınızda telefon numarasının sahibi olması lazım vesaire falan diyorlar işte bana. Ben de her neyse sinirlendim, kapattım işte. Çıktım hani böyle sinirlendim baya. Ondan sonra oradan bir tane polis geldi, dedi işte sakin ol falan dedi. İşte dedi böyle böyle ya hani o telefonu hiç bulamayacaksın ya da biraz kendini toparla, strese girme dedi. I M E I numarasını, faturasını falan bul. Ondan sonra başvuru yaparsın. Bulunursa bulunur, bulunmazsa da artık yapacak bir şey yok dedi. Beni Allah'tan saat onu geçmesine rağmen Marmara İstasyonu'na kadar bıraktılar. Buradan onları tekrardan izliyorlarsa eğer, belki izlerlerse çok teşekkür ediyorum. Yasak falan olmasına rağmen yani bir buçuk saat falan saat on bir buçukta mı ne evde oldum. Her neyse konuya gelelim. Yani telefonum çalındı kısacası. Büyük ihtimalle bu telefonda daha elime ulaşmayacak. Benim üzüldüğüm nokta, ben bu telefonu genellikle kanalda kullanıyordum. Yani kanal için gerçekten çok önemli bir telefondu. Bütün bilgilerim, notlarım, yani resimlerim, müziklerim, bütün kişisel bilgilerim bu telefondaydı. Hepsi o telefonda kaldı maalesef ki. Bunları yedeklemedim ve telafi de edemeyeceğim. Sadece Xiaomi Cloud'da olan bilgileri alabileceğim. Bir de Google fotoğraflarda yedeklediyse bazı şeyleri onları alabileceğim. Yani numaralar falan her şey büyük ihtimalle gitti. Ne yapacağım? Yeni bir telefon alacağım büyük ihtimalle. Evet, elimde bir tane telefon var fakat bu telefon Yani sırf incelemeler için ya da yeni bir şey geldiği zaman tanıtmak için kendi şahsıma ait olarak yeni bir telefon kesinlikle alacağım. Size şundan bahsetmek istiyorum. Başınıza böyle bir olay gelirse ya da kötü bir olay gelirse kesinlikle strese düşmeyin. Yani o anlık tabii strese düşebiliyorsunuz. Hani böyle kafayı yiyebiliyorsunuz ama gerçekten gerek yok. Ben de düştüm. Hatta olay daha hani üzerinden dört saat mi beş saat mi ne geçti. Bu videoyu çekiyorum. Siz düşünün, hani o kadar takmıyorum. Giden gitti. Bununla yapacak bir şey yok. Her şeyde vardır bir hayır cümlesi gerçekten çok doğru. Hayatınızda küçük bir adım bile hayatınızı o kadar değiştirebiliyor ki. Ben orada o otobüse binmeseydim ya da bir adım geç binseydim belki de böyle bir şey gelmeyecekti başıma. Ya da küçük bir adımla bile o telefonun çalınması önlenebilirdi ama kaderimde bu vardı ve ben bu kaderi yaşadım. Olacakları da artık bilemiyorum. Belki bu benim için hayırlı olabilir. Yani yeni aldığım telefon belki bana bir yarayış gösterebilir. Belki de sizin önlem almanızı sağlayıp sizin başınıza böyle bir şey gelmesini de önlemiş olabilirim. Yani telefonunuzu, kişisel eşyalarınızı kesinlikle fermuarlı cebinize ya da güvenli olabilecek bir yere koymaya çalışın. Dışarısı maalesef ki böyle insanlarla kaynıyor. Siz ne kadar ben yapmam deseniz de, etmem deseniz de maalesef ki kaynıyor. Bunu yapan insan da şunu söyleyeyim, aç kalsa yemek vermem. Çünkü bir insanın telefonunu çalması ya da başka bir şeyini çalması, emek verip aldığı bir şey çalması gerçekten çok kötü bir durum. Ben bu telefonu zar zor almıştım. Yani bu kanalı kurmadan önce almıştım. Hatta kanala girmemdeki vesilelerden bir tanesi de bu telefondu zaten. Ben o zamanlar sıfır görmüştüm. Yani cebimde para olmadan dolaştığım zamanları görmüştüm bu telefonu aldığım zaman. Sırf bu telefonu almak için. Birisinin gelip sahneler içinde emeğinizi çalması, telefonu geçtim, İçindeki bilgiler benim için gerçekten çok önemli. Hani o bilgiler geri gelmeyecek. Telefon geri gelir, alırsınız yenisini ama maalesef ki o bilgiler geri gelmeyecek. Yani böyle bir şey yapıyorsan, gerçekten böyle bir şey yapıyorsan yapma. Beni izleyen birisi isen yapma. Yani burada lafın merkezi değil. Bunu aranızda hani belki yapan birileri vardır. Yapmayın. Size gerçekten çok iyi gelebilir. Hani o telefonu aldınız, evet para kazanacaksınız, parçalarını satacaksınız ya da kırdırıp telefonu kullanabilip ya da satabilirsiniz. Yani size o para gerçekten tatlı gelebilir. Çünkü kolay para. Anladınız mı? Kolay para olduğu için o insana tatlı geliyor. Ben şimdi burada bekliyorum. Büyük ihtimalle telefonu açmayacak, parçalarını satacaktır diye düşünüyorum. Eğer telefonu açarsa direkt buradan zaten gözükecek. O konumu bulduğum zaman direkt şikayet edeceğim ya da polislere haber vereceğim. Bu şekilde oraya gidip o adamın hani bulunmasını sağlayacağım. Telefonumu da belki ulaşabileceğim. Yani bu kesin bir şey değil. Yani büyük ihtimalle ulaşamayacağım ama küçük ihtimal de olsa burada bekliyorum. Hani belki bulurum diye ekran öyle açık bekliyorum. Bulunursa eğer yani o kişiyi affetmem. Çünkü bunu yapan gerçekten profesyonel bir insan olması lazım. Hani sen o cesareti nereden buluyorsun? Ha, o kadar kişinin içinde direkt tak almışsın gidiyorsun. Bu da aslında bir yetenek. Tebrik ediyorum bunu oradan. Ya bunu herkes başaramaz. Herkes cesaret de edemez. Ama yaptığı gerçekten çok yanlış bir şey. Dediğim gibi dostlar, yani böyle şeyler olduğu zaman, kötü bir şey başınıza kesinlikle geldiği zaman üzülmeyin. Soğukkanlılığınızı gerçekten korumaya çalışın. Çünkü ben bu olayı bir iki hafta sonra unutacağım. Gülerek anlatacağım. Zaten hani telefonum çalındıktan üç dört saat sonra arkadaşlarımla konuşurken bile gülerek anlatıyordum bu olayı. Çok büyük bir olay başınıza gelmediği sürece kendinizi yıpratmaya, üzmeye hiç gerek yok. Yani ben stres yaptım, burnumun burasında bir tane sivilce çıktı.
Yani stres olduğum için bu iz burada kalacak büyük ihtimalle. Yani ne zaman geçer hiç bilmiyorum. Ama dediğim gibi ya gerçekten stres yapmaya gerek yok. Soğukkanlılığınızı korumaya çalışın. Mantıklı düşünmeye çalışın. Her olayda, sadece telefon çalınmasında değil bu. Her olayda. Yani diyeceklerim bu kadar dostlar. Benim başıma geldi, sizin de başınıza gelebilir. Bunların daha kötüsü de başınıza gelebilir. Her zaman tedbiri elden bırakmamak gerek. Dostlar video buraya kadardı. Yani diyeceklerim bu kadardı. Telefon çalındı. Başıma böyle bir olay geldi. Yapacak bir şey yok. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere diyeyim. Kendinize de çok dikkat edin. Hoşça kalın.